Gülan Otomotiv TV'ye hepiniz hoş geldiniz. Biliyorum çok heyecanlısınız, ben de heyecanlıyım. Neden mi? Çünkü Fiat Gülan'dayız bugün. Fiat Egea Cross'u inceleyeceğiz. Bakalım Fiat Egea Cross'ta ne gibi yeni özellikler var? Gülan'dan içeri girdik. Şimdi Cross'un yanına gidiyoruz. Hani Fiat'ın bir sloganı var ya, Fiat'la hayat daha eğlenceli diye Fiat marka araçları tanıtırken zevkten 4 yaşı oluyorum. Yanımda Fiat deyince değişilmez isim Şenay Güven yanımızda. Şenay Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yanımıza bugünün başrolü olarak Fiat Egea Cross'u aldık. Evet, hızlı bir giriş yapalım o zaman. Yeni anahtarı geçen seferki gibi peşinen bana verdiniz.
Evet.
Her zamanki çevikliğinizle. <laughs> Evet Şenay Hanım, Fiat Cross Egea hangi sınıfta bir araçtır?
Fiat Egea Cross aracımız İtalyan üreticisi olan Fiat'ın 2021 yılında Türkiye'de satışa sunduğu Egea ailesinin 5 kapılı B sınıfı crossover otomobil mobilidir.
Gerçekten özellikle renk seçiminize ben bayıldım. Muhteşem. Zaten araba özellikleriyle de kendisini aldıran bir model. Ben bir soru daha sormak istiyorum. Fiat Egea Cross'un hatchback farkı nedir peki?
İlk bakışta dış tasarımda ön ve arka tamponlar farklılaştı. Yeni cross tamponlar eklendi. Aynı zamanda cross ile hatchback arasında toplam 7 santim yükseklik farkı vardır ve tavan çıtaları var.
Evet, şimdi de özellikle ailelerin merak ettiği bagaj kısmına geldik. Bakalım bagajımızın derinliği ne kadar? Wow! Gerçekten wow'luk bir derinlik var Şenay Hanım. Kaç litre?
Egea Cross aracımızın bagaj hacmi 440 litredir.
440 litre. Ben ailemi güvenli bir biçimde aracıma bindirebilirim ve rahat rahat da her eşyamı sığdırabilirim.
Evet. Evet. Evet, yük kapasitesi için de yeterli.
Önümüz zaten yaz. Eşyalar dolu dolu gideceğiz.
Evet.
O zaman güvenli bir şekilde Fiat Egea Cross'un bagajında kullanabiliriz.
Tabii ki.
Şimdi artık yavaş yavaş içeri geçelim. Hem ben motor kısmıyla birazcık yakıt kısmıyla ilgili bilgi alacağım sizden. Evet, şimdi arabanın içerisine girme vakti geldi.
Evet, arabamızın içerisindeyiz artık. Şimdi Fiat Egea Cross'un motor gücüyle alakalı Şenay Hanım'ı biraz sıkıştıralım bakalım. Evet Şenay Hanım, Fiat Egea Cross kaç farklı motor tipi ve donanım seviyesine sahip?
Fiat Cross'larımız 1.4 95 beygir benzin manuel, 1.5 130 beygir hibrit otomatik vites, 1.6 130 beygir dizel otomatik vites olarak bizlerle buluşuyor.
Peki şimdi nasıl ki bagajda insanlar için bir bilgi verdik, önemli konulardan bir tanesi de yakıt tüketimi. Ortalama 100 kilometrede ne kadar bir yakıt tüketiyorum ben?
7.2 litre.
7.2 litre ortalama yakıt tüketimi var.
Evet.
Bu da gayet cebi düşünen bir model olduğunu bize kanıtlıyor.
Doğrudur.
Biz yanılmıyorsam Urban modelinin içerisindeyiz.
Evet.
Doğru mudur?
Şu anda evet, Urban paket aracımızı görüyoruz.
Fiat Egea Cross'ların üst paketlerinde de onlardan da kısaca bilgi verelim. Cruise kontrolü, yokuş kalkış desteği, dönüşe duyarlı farlar, arabayı kilitledikten sonra radyo ayarı yapılabilen bir araç görüyoruz. Aynı zamanda arkalarda park sensörü de var. Bu çok çok önemli bir detay bence.
Evet.
Evet, arabanın yan tasarımında da çamurluk kaplamaları, 17 inç elmas kesim alaşımlı jantlar, satin krom ayna kapakları, elektrikli ısıtmalı yan aynalar ve kör nokta uyarı sistemi ile gerçekten farklı dizaynıyla öne çıkan bir araç. İç tasarıma geçtiğimiz zaman da hem anahtarsız çalışma sistemini aracımızdaki üst paketlerde görebiliyorsunuz. Aynı zamanda 7 inç TFT renkli gösterge paneli. Bu paneli biraz incelediğimizde de karşımıza sürüş ekranı gelecek zaten. Bu araçta güvenlik paketiyle gelen yorgunluk asistanı, şerit takip sistemi, trafik işareti tanıma sistemi, akıllı hız destek sistemi, çarpışma riski uyarı sistemi, otomatik acil durum freni, akıllı uzun farlar ve adaptif hız sabitleme mevcut. Gerçekten dört dörtlük bir araç. Ekranımızda tekrardan iki telefonu da aynı anda bağlama özelliği de var. Gerçekten Fiat Egea Cross tam aile arabası.
Evet.
Ben çok beğendim. Fiat severler bizi dikkatle dinlediler. Teşekkür ederiz. Ağızlarınıza sağlık tekrardan.
Ben teşekkür ediyorum.
Bir başka araç tanıtımında görüşmek üzere o zaman.
Görüşmek üzere.
Evet değerli izleyenler, biz bugün 2023 model Fiat Egea Cross'un konuğuyduk. Bir başka yayınımızda başka bir araçta görüşmek dileğiyle. Gülan Otomotiv'in sayfalarını takip etmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.